Bak hakkında şikayet de var. He. Ha böyle olmaz bak. Buna baksana. Bu uygun mudur? Bir bunun temizliğini yapan şey böyle uygun değil bak. İçeride su var bak, suyun rengi birikmiş. Bu şekilde olmaz. Bu cihazların bakımını yapalım. Bak bu cihazlar ne böyle? Üzerinde yağlar birikmiş. Yani bu gıda güvenliğine uygun değil. Bunun beyaz olması lazım, temiz olması lazım. Burada kirli mi değil mi belli olmuyor. Uygun değil bu yani. Baksana bunun kirliliğine. Kaç günde bir yıkanıyor bunu? Sen ekmeğinizin içine geçmiş. Baksana burada. Bu şekilde olmaz bak, hepsi birikmiş. Bak sıfır bir on iki iki bin yirmi beş bugün son. Bunu iki gün önceden kaldırıyoruz tamam mı? Son güne bırakmıyoruz. Kolay gelsin.